Taşak yapamıyoruz. Bir dönse ben şey yapacağım.
Başkanım çok heyecanlısınız.
Evet, e, biraz heyecanlıyız.
Artık 3 puana sayılı dakikalar var. 2 sayı. 4-2 öndesiniz.
Evet, e, evet Taşoluk 3 puan e, aldı sayılır. Hayırlısı olsun her iki takıma da başarılar diliyoruz. Devam ya dördüncü hafta. Daha çok şeyler olacak.
Çok zorlu bir grup.
Çok zorlu bir ruh, evet. E, Güzel bir sezon, güzel bir lig, güzel bir şey olmasını temenni ediyoruz. Ne diyelim? O, e, Bayrampaşa'ya da başarılar diliyoruz yani.
Başarılar diliyoruz.
Evet.
Burada araya giriyorum.
Evet.
Bu işin idolü.
Evet, başkanımızla beraberiz.
Yani Hikmet Başkan, Hikmet Başkan bu işin uzmanı gerçekten.
Ee, e, sağ olsun.
Ondan öğreneceğim çok şeyler var.
Çok iyi de bir kadro kurmuş. Geçtiğimiz hafta da konuşmuştuk başkanım.
Maşallah ya. İki takım da bizim takımımız. İki takım da semtin takım.
Evet.
Benim için hiç fark yok.
Sık.
Yeniköy de aynı. Taşoluk da aynı.
Aynı biz de öyle, biz de aynı öyle.
Gerçekten öyle.
Bizim şimdi burada bu semtin takımı. Ben Yeniköy Spor'un da e, sıkıntıları olsa ben yanındayım.
Aynı.
O da Taşoğlu'nun olsa beraberiz.
Aynı şey.
Ha, güzel, e, centilmence. Yani karşı gelen rakiplerle bizim sorunumuz hayatta olmaz. Olmadı da. Güzel bir şekilde ligi tamamlayacağız inşallah ikimiz de üst, üst tura beraber çıkarız inşallah.